Saygı nöbeti için. Granat!
Gerçekten çok güzel bir insandı, kibar bir hanımefendiydi ve mücadelemizin değerli bir, vazgeçilmez bir neferiydi. Genel Başkan Yardımcımız olarak, Bursa Milletvekilimiz olarak uzun yıllar ülkemize hizmet etti, partimize hizmet etti ve bu arada çok güzel bir mücadele yürüttü. Bir yaşam mücadelesiydi. Bu hepimize örnek oldu. Yıllardır e, verdiği mücadele tüm hastalara bir umut oldu. Ama bugün maalesef kendisini kaybettik.
Bir adım ileri. Marş! Sağa! Dön! Saygı nöbeti sona ermiştir.
Lale hanımefendi emanetini teslim etti ve Rabbine kavuşmak üzere bekliyor. Rabbim çıkmış olduğu bu yolculukta menzilini mübarek eylesin. Arkadaşlık, komşuluk, akrabalık haklarınızı helal ediniz. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhume hanımefendinin ruhu için, cümle ölmüşlerimizin ruhları için El Fatiha.